Evet arkadaşlar, bugün sizlere Lego'dan kendim yaptığım otobüsümü tanıtacağım. Bu normal Legolar için biraz daha büyük. O yüzden içine Lego biraz küçük geliyor. Böyle bu şekilde bir otobüs yaptım. Burada iki, burada ise bir olmak üzere üç, toplam üç kapısı var. Bu şekilde arkası da. Önü bu şekilde. Bu şekilde. Volkswagen'in plakasını koydum. Arkası bu şekilde. Diğer tarafı ise bu şekilde. Şimdi içine geçelim. İlk önce şuradan sökmeye başlayalım. Şu çıktı. Şimdi sökmeye devam ediyorum. Burasını da. Sonra burasını da. İç kısmı bu şekilde. Şurasını geri takalım. İç kısmı bu şekilde. Şu taraflarda şu. Bunlar dingilin olduğu yerler. O yüzden biraz yüksekte duruyor. Burada da var bir tane. Arka kısım bu şekilde. Daha koltuk eklemedim. Koltuk ekleyince de göstereceğim size. Bu şekilde kapılar. Kapıları bu şekilde yaptım. Ondan sonra direksiyon kısmı burası. Kapılar biraz zor açılıyor. Ben yine de size göstereyim. Şu şekilde yana yatırayım. Bu kapı bu şekilde. İkisi de. Bu kapı bu şekilde açılıyor. Devam ediyorum. İçerisi bu şekilde. Arka kısmını şu şekilde taktım. Şu parçalardan. Bu parçalardan. Şu L şeklindeki parçalardan taktım. Şu şekilde göstereyim size. Bu L şeklindeki parçalardan taktım. Burasına iki tane şey taktım. Altına bundan taktım. Bunu da buraya taktım. Bu şekilde.
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Bundan sonra size bir duyuru yapmak istiyorum. Bundan sonra her gün saat beşte video çekeceğim. Saat beşte bir video atacağım her gün. Bu şekilde daha çok videom olabilir. Ve size bir kanal tavsiye edeceğim. O kanala abone olsanız sevinirim. Adı Kerem Göl. Kerem'in K'si büyük, Göl'ün G'si küçük bir şekilde yazılıyor. Ve üzerinde mor mor bir arka plan var. Üzerinde K olanı o kanal. Ona tıklayıp abone olursanız ve videolarını izlerseniz sevinirim. O kanalda aynı benim gibi Lego videoları çekiyor. Bu, bu videomuzun da sonuna geldik. Görüşmek üzere. Yarın saat beşteki videomuzla görüşürüz.